İşçinin, emekçinin gücüyle iktidarı titretmek için 1 Mayıs'ta alanlara.
İşçi sınıfının alandaki mücadelesine kadın rengini katmak için.
Staj sömürüsüne karşı 1 Mayıs'ta alanlardayız.
مشان الثورة السوسياليزم منعبس كاكات هيدا عيب.
Eşit, parasız, bilimsel, anadili eğitim istediğimiz için alanlardayız.
Kadınların görünmeyen emeği için 1 Mayıs'ta alanlardayız.
Çünkü bu ülkede korku öldü, onunla birlikte ölüm de.
Büyük insanlığın toprağında gölge yok, sokağında fener, penceresinde cam. Ama umudu var büyük insanlığın, umutsuz yaşanmıyor.